Evet arkadaşlar, bugün online kafa topu oynayacağız. Daha önce bir video çektim, o video silinmiş. O yüzden tekrar çekiyorum. Bir günde bin dört yüz kırk e, altın kastım. Az önce oynattım. sekiz yüz para geldi şu profesyonel liginde kastım. Şimdi hemen bir oyuna girelim sizle beraber. E, profesyonel değil, yıldız. Pardon. Şimdi yıldız efsane. dokuz bin güzel para. Ama ben telefon bir şeyler oluyor. Ben yıldıza gireceğim. İnşallah kaybetmeyiz. bin T L'yi ben kaybetmek istemem. Hadi ya hadi. Bunu bir çıksa. Oha, iki yüz doksan beş binden çıktı. Çok iyi kardeşim, çok iyi. Sen bin T L'yi nereden buldun? Her zamanki büyük para. Şu üçü benim en iyilerim. Şimdi hemen maça başlayalım. Ve ilk gol benden geldi. Ah be. Neden öyle yaptım hiç bilmiyorum. Bunu da alınca üç bin, üç bin altınımız olacak. Herhalde alacağım gibi gözüküyor. Adam yetenek kullanmazsa. Ah. İzmir işime de çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar oyun Türk yapım, Türk yap, Türk yapımı konuşamadım. Oyun Türk yapımı indirip de beş yıldız verirseniz e, İzmir Bilişim'e, e, Web Tekno'yu falan şu arkada gördüğünüz yazılar var ya. İşte oyun kurucularına, oyun Türk yapımına çok katkıda bulunmuş olursunuz. Onlara tekrardan teşekkür ederiz. Bir buçuk senelerini harcadılar. Ve sonunda böyle güzel bir oyun çıktı. Ben de yeniliyorum ya. Ay yeniyorum da. Şöyle biraz sessiz geçiyorum. Gelme gözüm. Allah kahretsin. Kaç tane kendi kaleme attım. Kaç tanesini beleşeydi valla. Ay beleşi şey yaptı. Beleşe gol sayılıyor. Oh be. Oh. Allah. Yani şey, Allah kahretsin. Girmedi, nasıl girmedi ya? Ye onu ye. Tamam, içim rahat şu an benim. Ye bir tane daha. İçim, Allah kahretsin. Hadi bir tane daha atayım. İçim bayağı bir rahat olacak. Allah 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 Allah, sakın yeme. Sen orada kal. Tamam. Nasıl ben Aa, çok iyiydin kardeşim. Eyvallah. Şu an kaç harcadım? Buz yüzdü. Ee, her neyse boş ver. Hesabı yapmaya gerek yok. Bir de arkadaşlar, hani ben yetenek aldım ya. Siz onu oyun başlarken değil, burada e, şu marketten alsanız daha karlı oluyor. yüz T L mi? yüz T L falan indirimler var mesela. Tanesi bunun yüz T L, on tanesi bin ediyor. yüz, yüz T L şey var, karı var. Şu maske şey alacağım. Bunlar da çok pahalı. Alamıyorum. Buraya gitsek iki bin beş yüz alabilirim ama ben Pele istiyorum, Pele. beş yüz Pele, Pele. Pele'ydi herhalde ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi buradan ne alalım? Kuyruk. O kuyruklar çok pahalı, boşver. Kramponumuz var. Değiştik zaten onu. Gerek yok ona. Aa gözlük. Aa inek gözlüğü var mı lan? Aa inek gözlüğü. İnek gözü diyordu. Şey Tom'da görmüştüm la. Şimdi şapka alsak mı? Ya da almayalım. Neden geldi bilmiyorum. Bir tane bir normal açalım. Bunu elli altıdan bir tane daha şey atayım. kırk üç bininciyim. İlk on bine girsem bana yeter. on bin T L'mi alır giderim ben. Aa iPhone'lu çıktı. Ay şeyli iPhone. Apple. Apple. Hadi. Kesin özel güç alıyor ya. Aha. Özel güç alıyor. Gece gece bir de ya. Tersiyon mu yok? Aa yok. Of. Güzel attı. Ha bağlantı sorunu yaşıyormuş. İnşallah çıkarsın oyundan. Ç- oyundan çık oyundan. Ya iteleme oyundan çık. Sen iteleme. Oyundan beleşe kazanırım. Öyle de olmaz ki ya. Yakışmaz bize. Yapma yapma. Yapma be. Özel güç kullanayım deme. Lan lan lan.
Ay sarı kart. Ver sarı kart hoca. Ver sarı kartı be. Ver sarı kartı hoca. Bekletme o kadar ver. Ben de Allah Allah benim Allah kahretsin. Direkten döndü. Gol, gol, o gol. Oha. Hayır. Aa, o, o nasıl? Allah'ım lag'ı görüyorsunuz mu? Aha gol be. Aha atamadı be. Yeteneği boşa gitti. Yetenek kullanma. Yetenek kullanma, sakın kullanma. Hakkınla kazan. Hakkınla kullan. Hakkınla kazan. Hakkınla kazan. Hakkınla kazan. Hakkınla kazan. Aa gol, o gol gol gol. Allah kahretsin. Gol be. Hadi hadi hadi. Gol yeme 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 yeme. Gol yeme bu arada bozulmadı. Neden neden espri yaptım ki ben? Alın bunu arkada dövün. Aha altmış puan. Kaçıncı olduk? Evet. iPhone altı. Aha neyse ben de alayım ya. iPhone altı olacak beleşe. Kesin yine yapıyorum. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.